Hepinize merhaba arkadaşlar, Çılgın Deneyler Mat kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Lucky Blocks oynayacağız. Ee, burada e, bize şan, şanslı silah e, ya da kılıç falan geliyor. Biz de bunlarla adamlara, yani diğer base'lere saldırıyoruz. Ee, bu oyuna geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O zaman oyunumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bir açılıyor. Açıldı arkadaşlar. Şimdi hemen gidelim. Şunu alalım. Tıkladım. Evet, bu kılıç geldi arkadaşlar ve hızlı koşturuyor bizi. Mesela bir tane adama şununla bir saldıralım. Canı yarım azaltıyormuş arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, öldü. Canı o kadar da azaltmıyormuş. Şimdi biraz bekleyelim. Bu bir açılsın. O zamana kadar diğer bloklara bakalım. Şu pembeleri açacağız. Sonra bunu açacağız. Ama bunu açmak için bir saat gerekli. Bunlar Robux'lu. Bu da Robux'lu. Bu da Robux'lu arkadaşlar. Buna da bir saat var. Bir saat boyunca bu oyunu oynamayı düşünüyorsanız bunu alabilirsiniz. iki, bir geldi arkadaşlar. Bunu açıp açalım. İçinden böyle bir şey çıktı. Şöyle tam şuraya atalım. Evet, kız bizi böyle silahla öldürdü. Ama ondan intikamımızı alacağız arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Şuradan yirmi üç saniye kalmış. Şöyle bekleyeceğiz. Aa, bunun üstüne çıkabilirim ama buna çıkamıyorum. Evet arkadaşlar, açıldı. Hızlı bir şekilde bunu da açalım. Bu silah almış. Oo, iyi silah arkadaşlar. Şimdi gidip bu kızdan intikamımızı alalım.
Bu kız mı bilmiyorum. Ee, silahla vuramıyorum. Evet evet evet. Kız değilmiş. Aha vurdum arkadaşlar ama. Bu ne? Çok az can azaltıyor. Arkadaşlar bence biz bir ölelim şuna. Evet öldüm. Zaten öl ölecektim. Şimdi gidip bir bakalım. Bloğu. Şöyle. Bu ne ya? Arkadaşlar bu ne? Böyle bir şeyler yapıyorum ama bana vuranlar yanacak mı? Ee, bana tek atanlar ne olacak? Evet arkadaşlar bir şey olmuyor. Evet arkadaşlar hiçbir işe yaramıyor. Şöyle gidip bir alalım bunu da. Şuna da yirmi beş saniye kaldı zaten. Aldım arkadaşlar. Ninja yıldızı geldi ama bunda tabii ki hiçbir işe yaramayacağı için. Şunu bekleyelim. Şimdi açılması lazım. Ne? Bir dakika. Normalde bunun böyle olmaması gerekiyordu. Ben böyleyim arkadaşlar. Ölemiyorum. Birisinin öldürmesi lazım. O zaman ben de reset çekeyim. Evet arkadaşlar. Böyle garip bir oyun. Evet arkadaşlar. Bir saatlik şey birdenbire açıldı. Tabii ki bu da bir oyun hatası galiba. Bu ikisinin açım, bunun da açılmasını bekleyeceğim. İkisini alacağım. Arkadaşlar. üç, iki, bir ve şu ikisini alalım. Böyle bir şey çıktı. Bu ne? Bu ne? Bunu kullanamam ama bu daha iyi.
Evet arkadaşlar, hiçbir işe yaramıyor bunlar. Daha iyi bir şey ver ya oyun. Kılıç falan. Bekliyorum. Hala gelmedi. beş, dört, üç, iki, bir. Bu ne? Bu ne arkadaşlar? Neyse, en azından iyi bir kılıç verdi. Wow. Bunu nereye sallarsam oraya doğru gidiyor. Şimdi işleri bitti işte. Gel buraya. Korkup kaçtı. Hayır. Çaldı arkadaşlar, görüyor musunuz? dokuz dakikası daha var bunun şimdi. Bunun açılmasına kırk sekiz, kırk yedi. Bunu korumam lazım arkadaşlar. Ne? Aynı kılıç mı geldi? Hadi arkadaşlar. Eyvah. Birisi bana ateş ediyor oradan. O hiç can azaltmıyordu arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Şimdi bunun açılmasını bekleyeceğim. Onu da öldürdüm. Arkadaşlar bunu korumam lazım. Evet arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar açılacak o. Şimdi onu hızlıca gideceğim yanına. Galiba alınmış. Bakalım. Evet, alınmış arkadaşlar. Of. Neyse arkadaşlar, biz kendi kutularımızla idare, idare edeceğiz. Şöyle alalım. Bir tane hava alanı geldi. Ay, hava balonu. Şöyle uçuracağım bunu.
Evet arkadaşlar, şu an hiç kimse bize yetişemez. Tek attı. Arkadaşlar bu ne ya? Adam, adamlar şanslı tabii. Şöyle açalım bunu. Minecraft kılıcı geldi. Ben bunu kullanmam. Bu neymiş? Minecraft kılıcını kullanacağım. Demir kılıç. Şunları zaman. Bu ne ya? Nasıl ya? Ben nasıl öldüm orada? Evet, oraya tuzak kurmuşlar. Harika. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın ve bay bay.